Esenlikler arkadaşlar, Sıfırdan Zirveye serimizin yeni bölümüne karşınızdayım. Hemen bölüme geçeceğim ama bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu bölümde Manchester City ile oynayacağız önce deplasmanda. Daha sonra da serimizin artık 67. bölümünde ilk Şampiyonlar Ligi maçına çıkacağız. Atletico Madrid'de Madrid deplasmanına gideceğiz. Bakalım iki deplasman olduğu bir bölüm. İstediğimiz sonuçları alabilecek miyiz? Bir de transferlerimizi bitirdik. Şimdi şöyle transferleri göstereceğim. Neler yaptık transferlerde. Patrick Kotlu'yu ve Werder Bremen'e yolladık kiralık olarak. Daha sonra bunları geçiyorum. Duarte'yi satmıştık. Onana'yı satmıştık. Diego Dalot'u Newcastle'a sattık. Antony 53 milyona, Antony 61'e Newcastle'a sattık. Bidstrup'u 65 artı 7 milyon bonuslarla 72 milyona Arsenal'a sattık. Bakayoko'yu 69 milyona Paris Saint-Germain'e sattık. Højlund'u 70 milyon Napoli'ye sattık. Lisandro Martinez'i 71 artı 20 milyona 91 milyon bonuslarla toplam 91 milyona sattık. Ve Rashford'u 90 milyona yine Paris Saint-Germain'e sattık. Sonra burada 504 milyonluk bir satış yaptık. Yani yarım milyon milyar dolar euroluk bir satış yapmış olduk. Gelen oyunculara baktığımızda ise Leny Yoro'yu aldık. Kendisini bedavaya aldık. Harika bir stoper. Yani dünyadaki şu an hem potansiyel stoperlerden biri. Zaten aşağı yukarı en iyi stoperlerden de biri. Yani zihinsel olarak baktığımızda zaten inanılmaz. Fiziksel olarak inanılmaz. Birazcık teknik kısmını geliştirmesi lazım. Sonrasında Lamine Yamal'ı aldık. Lamine Yamal'a 174 milyon artı bonuslarla 523 milyonluk bir bonservis ödedik. Şu ana kadar da harika gidiyor. 7 gol 3 asiste gidiyor şu ana kadar ligde. Sonrasında Stelios'u aldık. Stelios da 25 milyondu galiba. Zorunlu, evet, 25 milyon zorunlu satın alma maddesiyle aldık Stelios'u. O da gayet güzel bir stoper. Yedek stoperimiz olacak kendisi Vitik'le beraber. Daha sonra 36 milyon euro Ajax'tan Jorrel Hato'yu aldık. Jorrel Hato da gördüğünüz gibi hem fiziksel olarak hem zihinsel olarak hem de teknik olarak gayet üst düzey bir stoper. Yani zaten Manchester United gibi bir takımda hani 5 yıldız veriyor.
En son transferimizde 204 artı bonuslarla 320 milyon euroya Real Madrid'den Arda Güler'i aldık. Arda Güler'i sağ kanatta oynatmayı planlıyorum ben bu şu anki formasyonda. Gördüğünüz gibi Arda teknik olarak hiç söylenecek hiçbir şey yok. Zihinsel olarak harika. Sadece fiziksel olarak hızı biraz yavaş. Bir de güç konusunu geliştirmesi lazım. Onun dışında yine kendisi de inanılmaz bir potansiyel vaat eden bir oyuncu. Yani pastaya çilek oldu biraz Arda. Hani hepsinden sonra. Toplam 523 milyon euro harcamışız. Yaptığımız 5 transferle. Bütün oyuncular zaten inanılmaz fazla oyuncu yolladık. Şimdi Manchester City ile karşılaşacağız. Evet, şimdi şöyle hemen Lamine Yamal'ı buraya aldık. Arda Güler'i de buraya koyduk. Şimdi Jorrel Hato 4 numarayı istiyor. 4 numarayı yok. O yüzden 2 numarayı vereceğim. Florian Wirtz 10 numarayı alıyor. Arda'ya da 20 numarayı verelim o zaman. Evet. Bir de şey oldu. Coyote'yi biz anlaştık ama süre yetmeyince Dalot da satmış oldu. Sözleşme tabii fesih oldu. Yani ben ona yine bir şekilde anlaşmayı başardık. Yine gelecek. Ama ya sezon ortasında gelecek. Yani başka bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani sezon ortasına kaldı gibi duruyor onun transfer. Sezon ortasına kadar idare edeceğiz. O yüzden şimdilik Bertsakki'yi sol bekte oynatmak zorundayız. Biraz beksizlik yaşayacağız. Şu an harika bir ilk 11'imiz var. Yani inanılmaz bir 11 ile sahadayız. Yani birazcık hani gençlerden kurulu bir Los Galacticos'u neredeyse yaptık kendim. Hani benim istediğim seviyede getirdik. Şimdi Foden. Foden orada Camavinga. Camavinga. Foden gidiyor. Foden. Foden. Donnarumma kurtarıyor. Şimdi Manchester derbisindeyiz. Bakalım derbi nasıl sonuçlanacak. Yan Couto korneri kullanacak. Orta içeriye doğru. Donnarumma çıktı aldı orta topu. Bakalım. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Şimdi Arda Güler korneri kullanıyor. Arda içeriye doğru uzaklaştırdılar. Lamine Yamal orada. Lamine Yamal. Lamine Yamal topu kaybediyor. Uzaklaştıran topu Yoro aldı. Yoro. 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 Pası Mertesacki'ye verdi. Mertesacker gidiyor. Mertesacker. Mertesacker. Mertesacker içeri bıraktı. Konate'nin önünde kalan top 1-0 öne geçiyoruz. Dakika 12. Manchester United derbide öne geçiyor.
Tekrar izleyeceğiz golü. İşte Yoro. Pası Bertasakki'ye bıraktı. Bertasakki. Bertasakki ceza alanına doğru girdi. Bertasakki'nin pası. Herkesin ayağından seken top Konate'nin önünde kaldı ve topu ağlarla buluşuyor Karim Konate. Evet, 1-0 öndeyiz. Yan Couto. Yan Couto Vinicius Junior'a verdi. Vinicius Junior. Bernardo. Bernardo'dan Ruben. Ruben. Rodrigo. Rodrigo. Javi Guerra. Javi Guerra Camavinga'ya bıraktı. Camavinga orada dışarıya atıyor. Kötü bir şut çekti. Şimdi Phil Foden free kullanacak. Foden içeriye doğru Camavinga aldı. Camavinga. Camavinga. Phil Foden önünde kalıyor. Foden 1-1. İşte Foden atıyor golü. Yani erken bir beraberlik golü yedik. Ne yazık ki. Şimdi Camavinga kullanacak. Orada şurada. Rakibin golleri de var mı? Ha, rakibin pozisyon tekrarlarını da göster. Phil Foden, Vinicius Junior. Vinicius Junior geliyor. Vinicius Junior Haaland'ın da bıraktı. Haaland'ın topu direkten dışarıya gidiyor. Şöyle. Şimdi Bertsakki tacı kullanacak. Bertsakki'den Sancho'ya. Sancho, Maino. Maino kaptırdı topu. Rodrigo gidiyor. Rodrigo. Rodrigo. Javi Guerra. Javi Guerra. Javi Guerra gidiyor. Javi Guerra bıraktı Rodrigo'ya doğru. Orada Vinicius Junior atıyor 2-1. Bir offside itirazımız var. Hakeme şu an. Gol geçerli, evet. Ne yazık ki gol geçerli. Ya arkadaş bak o kadar gittik. Yani iki tane en üst seviye stoper aldık. Yine yiyoruz, yine yiyoruz ya. O savunma olayı ne yapacağız? Dediç sahada pek oynayamıyor ya. Şimdi Yan Couto, Bernardo, Bernardo, Rodrigo, Yan Couto, Bernardo, Bernardo, Rodrigo, Foden, Bertasakki aldı top orada. Bertasakki, Maino'yu bıraktı. Maino'dan büyük hata. Donnarumma ne yapıyorsun ya? Nasıl? Adama gitti. Üzerine attı topu ya. Yani şaka gibi ya.
Şaka gibi arkadaş. Hadi. Şimdi Mertesacker tacı kullanıyor. Karim Konate. Konate. Maino. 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 Verdi pası Arda Güler'e. Arda. Arda Dedic'e bıraktı. Dedic. Dedic. Dedic gidiyor. Dedic. Dedic. İçeriye doğru Gvardiol aldı. Gvardiol Ederson uzun oynuyor. Ederson. Yoro. Arda indirdi. Mason Mount. Mason Mount. Mason Mount. Maino'ya verdi. Maino. Maino. Bertsakki doğru. Bertsakki gidiyor. Bertsakki. Bertsakki. Bertsakki pası verdi. Arda Güler. Arda. Arda harika bir gol. Arda atıyor. Arda 3-2. Farkı bire indiriyoruz Arda'nın golüyle. İşte tekrar izliyoruz Maino. Bertsakki'ye böyle verdi. Orada Bertsakki bir anda Arda'nın bomboş olduğunu gördü. Arda gelişine sol ayağıyla vurdu. Ederson çaresiz kalıyor. Arda Güler. 3-2 yapıyoruz skoru şimdi. Evet. Haydi döndürebiliriz maçı. Şu an hala 3-2 skor. Döndüremeyeceğimiz bir noktada değil. Daha çok çabalayın beyler. Şimdi Dedic, Arda Güler. Arda, Arda. Arda, Dedic. Dedic devam ediyor. Dedic içeriye doğru. Şimdi Maino, Dedic, Lamine Yamal. Lamine Yamal, Lamine Yamal verdi Dedic'e tekrar. Dedic, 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 Konate. Javi Guerra uzaklaştırıyor. Orada bir alan uzaklaştırdı. Yoro'nun önünde kaldı top. Ah. Oo. Şöyle yapalım. Jadon Sancho yerine de Alejandro Garnacho'yu koyalım. Şimdi Arda Güler korneri kullanacak. Arda içeriye doğru uzaklaştırıyorlar. Guerra uzaklaştırdı. Şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal Arda'ya doğru bırakması, Bernardo oraya girdi. Şimdi Konate, Vinicius Junior gidiyor. Bertsakki durdurdu orada Vinicius Junior'u. Maino. Maino. Maino pası verdi Arda Güler'e. Arda. Arda Garnacho'ya doğru. Garnacho bıraktı Karim Konate. Konate gidiyor. Konate 3-3. Karim Konate. Konate atıyor, 3 oldu. Manchester 3. Manchester City 3. Manchester United 3. Manchester 3 diye başlayınca bir baktım iki tarafta da 3. <laughs> İki tarafta Manchester 3, Manchester 3 demek istemedim. Böyle komik olurdu. Evet, 3 oluyor skor. Haydi bakalım. Haydi çocuklar. Hala çevirebiliriz maçı.
Şimdi Yonko kullanıyor Manchester United'ın kornerine. Verdi pası Vinicius Junior. Vinicius Junior uzaklardan vuruyor. Direkten döndü Ruben'in kafası. Donnarumma'nın ellerinde top şimdi. Donnarumma. Bertasaki. <laughs> Bidstrup'un yerine kimi koyabiliriz orada? Şöyle bakayım. Bak Bidstrup dedim, Mine'ın yerine Vitik var. Vitik'i böyle çeksek. Vitik'i böyle aldık. Buraya da Andre'yi koyduk. Tamam. Şurada Arda biraz yorgun. Devam. Evet. Şimdi başı daha çok çabalayın çocuklar diyelim. Dediç. Coppola oyunda. 3-3 bakalım, bir hala artı 8 verildi şu an. Manchester derbisinde. Skor hala 3-3. Bakalım bir pozisyon daha yaşanacak mı, yaşanmıyor. Manchester City 3, Manchester United 3. Önce Manchester United 1-0'a geçti. Daha sonra City 3-3 yaptı skoru. Ay, 3-1 yaptı skoru. Daha sonra 3-1 geri döndü maçtan skoru 3-3'e getirdik. Maçlarımızda Karim 2 attı 2 golle Karim Konate seçilmiş. Evet. Yani tam olarak istediğimiz sonuç olmasa da en azından maçı çevirmeyi başardık. Of, Arda. Arda bir sonraki maçta yok. Tamam. Konate güzel performans. Tabii ki de övmemiz lazım. Ya Vinicius Junior'a Gıpta ile bakıyor muyum? Ya. Yani benim de gayet iyi oyuncularım var yani. Evet. Şimdi Atletico Madrid'e doğru yola çıkıyoruz.
Evet. Lamine Yamal geçen maçta biraz etkisizdi. Bakalım Madrid'de ne yapacak? İspanya'ya dönüyor. Hani sevdiği topraklar, tanıdığı takımlar. Bakalım ilk maçımızda Madrid'e karşı ne yapacak ki genç yıldızımız? Yıldızlara bak, Lamine Yamal, Arda Güler, Karim Konate. Takıma baksana zaten. Florian Wirtz. İleri at yakıyor. Yani Bakayoko ismin performansı vermediği için buraya bir oyuncu almak istedim. Hani Arda güzel gözüktü orada. Şimdi Arda sakat olduğu için bakalım Florian Wirtz da hala sakat. Şimdi şöyle yapalım. Heh, böyle güzel. Bu iyi. Lamine Yamal'ı kanat olarak oynatacağız. Hekimoğlu'nu da kişiselleştirilmiş diyelim. Yardımcı forvet oynayabiliyor musun sen? Tamam. İki tane yaratıcı forvetle oynayalım bu maçta. Evet. Haydi bakalım. Arda sakat olduğu için ne yazık ki bu maçta oynayamayacak. Lamine Yamal'ı da sağ kanada çekmeye çalışacak. Çünkü Florian Wirtz sakat. Birazcık sakat, erken sakatlıklarla boğuşuyoruz. Daha çok çabalayın beyler diyelim. Javi Galan. Korneri kullandı orada. Oo. Direkt ilk kornerde golü yedik. Mavissa. Yani, ne yapalım? İstediğimiz şeyler değil bunlar ama. Bakalım. Şimdi şöyle. Hato'yu şimdilik sol bek gibi de oynatabiliyor muyuz? İlginç, evet, olabilir aslında. Donnarumma kurtarışını yapıyor. Korner. Doğru, Hato sol bek gibi de oynayabiliyordu. Javi Galan. Orta içeri doğru şimdi Javi Galan. Uzaklaştılar tekrar Javi Galan. Orada Belocian vuruşu kötü bir vuruş.
Şimdi Atletico'da bir gol attı ya, şimdi kapandıkça kapanır. Hato. Hato'dan Maino'ya. Maino. Maino. Mustafa. Orada Maino. Maino ve gol. Harika bir plase bıraktı Maino. Maino da gollerini bayağı arttırdı bu sene. Yani son zamanlarda bayağı bir gol atıyor. Tekrar izliyoruz şimdi. Burada Hato pası verdi Mustafa'ya. Mustafa da çok güzel bir pas bıraktı. Ve Maino'nun golünde Oblak çaresiz kalıyor. Şimdi Hato taçı kullanacak Sancho'ya. Hato tekrar. Hato. Mason Mount. Maino pası verdi. Jadon Sancho atıyor 2-1. Jadon Sancho. Kobbie Mainoo hem golü attı hem de asistini yapıyor şimdi. 2-1 öne geçiyor Manchester United. Geçen sene de Avrupa'da değildik. O yüzden hiç yani konferans liginde dahil hiçbir maçımız yoktu. Şimdi daha önce de Fortaleza ile oynarken onlar da aslında Güney Amerika kupalarına elenmişlerdi. İlk defa aslında bir şu an kıtalar arası kupa oynuyorum. Bu kariyerde evet. Maino. Maino. Hato. Orada Molina araya giriyor. Hato şimdi geri koşuyor. Molina. Molina ilerliyor. Molina. Molina orta içeriye doğru. Samuel dışarıya. Direkten dışarı gidiyor. Şimdi Oblak. Oblak uzun oynadı. Orada bir araya girdi. Maino kaptırıyor Koke. Koke. El Lorente. Koke de tekrar top. Barrios. Gabia. Molina. Molina da fena oyuncuymuş ha. Oo, Koke 2. Koke 2-2. Orada bir offside aslında var sanki ama. Yok mu? Gabia, Molina, Molina. Şurada şey bozuyor offside'ı. Dedic bozuyor offside'ı orada. Giuliano. Yani, o Sancho sakatlandı. Garnacho'yu oyuna alacağız. Yapacak bir şey yok. Bir kanadımızı daha kaybettik. Sakatlığı Hato. Garnacho. Maino. Maino şimdi. Mason Mount. Maino. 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 Oblak kurtarıyor. Maino bu maçta bayağı bir zorluyor.
Şimdi Lamine Yamal kullanacak korneri. Lamine Yamal orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Barrios orada. Topun çıkmasına izin vermiyor Barrios. Verdi Gabia. Giuliano. Samu. Samu gidiyor. Samu pası Javi Galan'a verdi. Javi Galan. Javi Galan gidiyor. Javi Galan. Dedic onu takip ediyor. Javi Galan içeriye doğru Vitik uzaklaştırdı. Şimdi Lamine Yamal aldı topu orada. Lamine Yamal gidiyor. Lamine Yamal. Lamine Yamal Mustafa'ya bıraktı. Mustafa. Mustafa Konate'ye doğru. Konate indirdi. Konate ve topu ağlarla buluşturuyor. 3-2. 3-2 ama bir offside itirazı var. Gol geçerli, evet. Gol geçerli. Mustafa'nın pası Konate topu ağlarla buluşturuyor. Şimdi Hato. Hato pası verdi Mason Mount. Mason Mount. Maino. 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 Mason Mount. Mason Mount Dedic'e ver. Dedic. Mustafa Hekimoğlu 4-2. Mustafa Hekimoğlu 4-2. Bir offside biraz daha var şimdi. Bir offside incelemesi daha gerçekleşecek. Gol geçerli, evet. Bu sefer de geçerli. Mustafa önce asist yaptı. Şimdi golün atıyor Maino. Bakın tekrar izliyoruz. Mason Mount'a verdi. Mason Mount Dedic'e, Dedic. Dedic orada Mustafa gelişine vuruyor topu ağlarda. Harika bir gol. İlk yarıyı 4-2 kazanıyor. <laughs> Şöyle yapsak. Konate yerine Konate'yi de birazcık dinlendirmiş oluruz. Tamam. Şimdi Yamal'ı da ileri atacağım. Dedic. Dedic'ten Lamine Yamal. Lamine Yamal orada bıraktı. Yoro. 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 Yoro'dan Vitik. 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 Vitik'in pası. Garnacho doğru Gabia oldu. Oblak. Oblak. Oblak'tan Belocian. Belocian. Llorente. Samo. Samo gidiyor. Samo Giuliano.
Giuliano Donnarumma kurtardı. Şimdi Molina'nın önünde kalıyor top. Molina pası verdi bir kez daha. Mason Mount izin vermedi Barrios'un vurmasına. Orada defanstan sekiyor top. Garnacho aldı. Garnacho gidiyor. Garnacho. Garnacho. Garnacho gidiyor. Garnacho. Garnacho. Garnacho perde pası Lamine Yamal'a. Hatay'a doğru Molina. Giuliano bir kontratak daha şimdi gerçekleşiyor Atletico Madrid. Velocian. Velocian gidiyor. Velocian pası verdi. El Lorente. El Lorente'den Javi Galan. Javi Galan orta içeriye doğru bir tık uzaklaştı. Şimdi Mason Mount dönüyor top. Mason Mount verdi. O Mustafa'yı düşürüyor orada Gabi'ya. Evet. Maino yerine de değişikliklerimizi yaptık. Şimdi şöyle ufak bir oylama yapacağız. Bir tık Andre'yi da buraya aldık. Güzel. Şimdi devam edebiliriz. Bakalım. Başarı. Daha çok çabalayın beyler. Koke. Koke. Şimdi Molina'ya doğru. Molina. Molina. Molina Dedic aldı orada topu gidiyor Dedic. Dedic. Amar Dedic. Amar Dedic gidiyor. Dedic. Dedic bıraktı. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Lamine Yamal. Mustafa'nın doğru. Mustafa. Mustafa atıyor 5-2. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa. Bakalım burada bir offside incelemesi olacak mı? Hayır yok. Direkt golü verdiler. Tekrar izliyoruz Dedic. Dedic pası Lamine Yamal'a verdi. Lamine Yamal baktı. Mustafa'nın hareketlendiğini gördü. Mustafa'ya verdi. Mustafa göğsüyle indirdi. Oyuncunun içinden <laughs> geçti. Orada bir <laughs> ve topu ağlarla buluşturdu. 5-2 yapıyor Manchester United. Deplasmanda 5-2 oldu skor. Hadi son bir şurada daha çok çabalayın diyelim. İyice artık sinirleri bozulacak adamların. Daha ne kadar çabalayacağız der gibi Javi Galan Depay uzaklaştı. Giuliano'nun önünde. Giuliano, Javi Galan orada uzaklaştırıyor savunması. Şimdi Garnacho aldı gidiyor. Garnacho, Garnacho, Kennelly, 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 Garnacho doğru. El Lorente, Giuliano ve maç bitiyor.
5-2 kazanıyoruz maçı. Tebrikler beyler. Çok iyiydiniz. Evet arkadaşlar. İki tane zorlu deplasmana çıktık. Jadon Sancho da 4 hafta uzak. Bir ay yok Jadon Sancho. Mustafa Hekimoğlu da 2 gol 2 asist. Yani maşallah Mustafa'ya bak. Mustafa yine performansı iyi. Yani geçen sezonda hatırlarsak o iki maç ilk 11 başlamıştı. O maçta sonradan 28 gol bir asist yapmıştı. Yani bu sezonda gayet iyi bir performansı devam ediyor. Mustafa'yı zamanında 2 almışız. Yani gayet tam bir fiyat performans forveti. Neyse arkadaşlar, şimdi bu bölümü burada bitireceğiz. Önümüzdeki bölümde Everton ve Antwerp'le evimizde oynayacağız. Bir Premier Lig, bir Şampiyonlar Ligi maçımız var. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Esenlikler.